Efendim hepinize merhabalar. Tekrardan Cyberpunk'a hoş geldiniz. FC AT HIRSIZLARI'ndasınız. Umarım iyisinizdir. İçerik hoşunuza giderse bir YouTuber'lık yapalım. Video sonunda beğenirseniz çok mesut oluruz. Hoşunuza gitmezse de neden beğenmediğinizi belirtin. <laughs> Seviniriz. Şimdi öncelikle arabamızı çağıralım isterseniz. Bu kanalda en son videosunu çektiğimde herhalde bir 6 saat yok, 12 saat oynamıştım herhalde. 6 saat olan diğer kısımdı. Ana kanalımızdı. Ana kanala da videoları gelmeye devam edecek. Bilmiyorsanız ana kanalımız efendim CewoHere. Açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Bu benim yan çar gibi kullandığım bir kanalım. Bu arada şey yapalım. Arabamı çağırayım. Gördüğünüz gibi bu görevde yaptım. Bunu arkadaşlar belirtmişti. Bu da Batman, Batmobile. Batman'in arabası. Atmobil diyelim biz buna. Bizim için Atmobil bu efendim. Arabamızı çağıralım. Bir gelsin arabamız. Ayaküstü. Ayaküstüler yine başladık. Heh. Şöyle Johnny'nin arabasıyla bir gezelim. Johnny'nin. Tamamdır. Güzel güzel sakin sakin gezelim. Şimdi. Öncelikle senenin son videosu. Umarım bu yıl biliyoruz hepimiz için kötü geçti. Bu pandemi süreciyle birlikte zaten işin artık sıvandı yani olaylar. Bu biraz sohbet muhabbet kafasında olacak efendim. Yeni geldiyseniz sohbetimize hoş geldiniz. Hoşunuza gitmeyebilir, sıkıntı yok. Pandemi süreciyle birlikte sene çok kötü geçti, hepimiz biliyoruz. Ekonomik şartlar filan, ailelerde durumlar pek hayra alamet gitmedi. Tüm dünya genelinde zaten pandemi olduğu için. Onun dışında yaşanan doğal afetler, felaketler filan olmaya devam etti maalesef ki. Kayıplarımız oldu. Kaybettiğimiz canlar oldu. Maalesef ki yine. Umarım ya 2021 yılı nasıl geçer bilmiyorum. İnsanın umarım biraz daha bilinçlendiği bir yıl olur. Özellikle pandemi konusunda vurgulayacak olursak doğal afetler, yani yapabilecek bir şeyimiz var. Adam gibi yerleşim yapsak aslında düzelecek yavaş yavaş da. Yani olmayacağı için pandemi süreciyle ilgili umarım bir şeyler düzelir diye bir şeyde bulunalım. Bir istekte bulunalım. Özellikle siz izleyicilerimizden diyelim. Efendim siz kendinize dikkat edin. Rica ediyorum şu gerçekten kurallara uymaya çalışın. Çünkü dışarıda görüyorsunuz. Mümkün olmadığı sürece işiniz de yoksa dışarı çıkmamaya çalışın. Haberleri falan görüyorsunuz. Can sıkıcı haberler gelmeye devam ediyor. Yani günlük ne yazık ki 200-300 kişi vefat ediyor. Yani arasında bir şeyden bahsedelim. Candan bahsedelim. Hani dile kolay bir insanın canı bile riske atmak o kadar zor geliyor ki o kadar yüksek sayıda kişinin ölmesi, canını yitirmesi falan çok üzücü. Ya biliyorum bu olaylardan sıkılmışsınız, televizyon haberlerinden sıkılmışsınız, buraya gelmişsiniz de bu sene sonu artık benim bir iş dökme videom gibi bir şey. Normal şartlarda artık zaten onun sayısını azaltıyoruz biliyorsunuzdur. Siz kendinize dikkat edin, çevredekilerinizi, <laughs> sevdiklerinizi uyarın. Sizden ricam bu. Bilinçlenmek en önemlisi efendim. Çünkü çok çok yani bilinçsizce davranan insanlar, anam hıçkırdım. Bilinçsizce davranan insanlar var bu süreçte. En azından beni izleyen kişilerin, beni kanalıma bulunan kişilerin güzel bir şekilde, bilinçli bir şekilde davranması Benim hoşuma gidecektir ki zaten de hepimizin sağlığı için en önemlisi bu. Pandemi süreciyle ilgili görüşlerim böyle. Kanal olarak görüşlerimize geçelim. Daha sonra Cyberpunk'a bağlayacağız efendim. Etrafa sataşmamaya çalışıyorum. Sakin bir kafada gidiyorum. Şarkı telifsiz diye hatırlıyorum. <laughs> Umarım telifsizdir. Ha, bunlar ne yapıyor burada? Ana. Dur, müzikle birlikte romantik oldu diyecektim. İçine ettim. Lan sevgilini niye bırakıyorsun şerefsiz?
I don't wanna! Wanna go home!
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım. Kaç kaç kaç. Konuya geri dönelim. Kanal planı son zamanlarda maalesef ki sekteye uğradı planlarım. Yani Cyberpunk'ı düşünün. Cyberpunk'a sadece efendim 3 kere girdim. Şaka değil, gerçekten 3 kere girdim. İlkinde yok 3 kere girmedim. 4 kere girdim pardon, yalan olmasın şimdi. 4 kere girdim. Birinde zaten hem FC hem kendi kanalıma ana görüşlerimi, yani o oynadığım süreçteki görüşlerimi bahsetmek için girmiştim. İkincisi oyunu ilk aldığım süreçte gece 5'ten işte öğlen 12'ye kadar falan oynadım demiştim ya, yanlış hatırlamıyorsam öyle saatlerdi. İşte o süreç benim için çok uzun sürmüş, zaten 6 saat falan oynamıştım aralıksız. Daha sonraki süreçte de oyunu bitirme sürecim. Oyuna bir girip yüklenmişim ta sonuna kadar yan görevlerle falan birlikte. Hala yapmadığım yan görevler var. Yani yine mi sen ya? Tamam oğlum biliyorum arabam var.
A vehicle
Getireceğim, hepsini getireceğim. Söz getireceğim. Geçen videoda yapmıştık zaten, bir yapma ya. Sakin.
For unknown reasons, the coordinates came
Ha tamam, neyse bu konuşmaya devam etsin. Bu kanaldaki planlar sekteye uğradı efendim, belki bilmiyorsunuzdur. Kanalımızın topluluk semkisinde ben paylaşmaya devam ediyorum. Twitter falan kullanmadığım için. Instagram'ı da pek aktif olarak kullanamıyorum bu konularda. Ben Instagram cahili sayılabilirim efendim. Bu tarz konulara üzerine düşecek olursak ne olmuş lan orada, yol kapalı. Evet, tek şeymiş. Çıkmaz sokak. Taşınma süreci yaşadım. Enes'le birlikte aynı evdeydik biliyorsunuzdur. Ben bir şey yaptım. Bir plan projeyi, fikrimi hayata uygulamak adına Enes'le zaten ortaklaşa kararımızı konuşmuştuk bunu filan. Ben dedim efendim bir ayrılayım dedim. Enes de zaten bir şeyde o evde kalmaya devam edecek. Ben başka bir ev durumu falan filan falan filan olaylarına geçtim. Cewo'yla falan filan şov, evet. Bu süreçte birlikte Enes'le birlikte tabii bir şey yok bu arada. Kavga mavga etmedik. Kaç yıllık yani, kaç. Adam benim 2010'dan beri arkadaşım. 10 senelik arkadaşım yani. Öyle küçük konularda kavga etmeyiz biz kendi aramızda. Semih'le Enes'le Meycan'la filan. Diğer arkadaşlarımla da böyle uzun süredir tanıdığım arkadaşlarımla. Ev ayırma süreciyle birlikte işte taşıma süreciyle birlikte sekteye uğradı video çekimleri. Zaten sekteye uğramasa bile biliyorsunuzdur ben hani çeşitliliğe önem veriyorum. Ana kanalımızda da burada da. Çeşitli diğer başka başka oyunları hayran kitlesini sevenlerini filan ne derler? Beklentiye, uzun beklentilere sürüklemek istemiyorum. GTA'sı olsun, Gmod olsun, işte Cyberpunk'a giriştik. Diğer başka şu an aklıma oyun gelmiyor hakikaten. Dying Light'ı falan bu kanalda olsun. Biliyorsunuz ana kanaldaki oyunları falan zaten yeri geldi mi her şeyi çekiyoruz. Onları da çekmek istiyorum. Böyle olunca da çeşitlilik olunca da ben gameplay kanalları gibi böyle hani tek bir oyun üzerine ilerleyemiyorum. Hem ondan hem taşıma süreciyle birlikte işte tam da tüy dikmiş oldu. Oyuna ara verdim.
Tekrardan tabii girişeceğim. Bırakmayacağım yani, bunun hakkını verene kadar oynayacağım. Çünkü son zamanlarda benim çok beklediğim bir oyundu. Bazı konularda beni hayal kırıklığına uğratsa da yine ben oyun oynarken eğleniyorum yani. Satış rakamları da gayet güzel ama maalesef o konsol kısmında yapılan hataların, yani bir nevi pardon ama yani CD Red Project'te böyle denilmez ama yani dolandırıcılık yaptılar efendim. Hepimiz kabul edelim. PlayStation 4 ve Xbox One sahipleri için bahsediyorum. Üzücü bir kısımdı maalesef ki. Yapılan büyük bir ayıp var. Temizlemek de yine onlara düşüyor. Online kısmı için çok büyük şeyler planlıyoruz. Başka bir proje olarak sıfırdan düşünüyoruz falan dediler. Umarım onu da ayrı bir şekilde satmaya çalışmazlar. Öyle bir şey yaparlarsa hakikaten tüküreyim artık onların akıllarını. Artık tam tüy dikerler. O kısmı hallederlerse bu arada 2021'in başlarında belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir bilmiyorum. Ücretsiz DLC'ler gelmeye devam edecekmiş. Ve ilk büyük update'i de Ocak ayında mı gelecekmiş? Yok 2021'de mi ne? Orada haberi şu an net olarak hatırlamıyorum da. Cyberpunk 2021 yeni DLC falan yazarsanız zaten görürsünüz efendim siz de haberi. Çeşitli haber sitelerinde, haber kaynaklarına falan ulaşabilirsiniz. Gayet güzel bir haber. Bu Witcher gibi yaparlarsa, Witcher'ı biliyorsunuz DLC paketleriyle falan güzel senaryolar eklemiş. Uzun bir şey gibi. O gerçekten hani sıfırdan bir oyunmuş gibi. Blood and Wine's'ı değil mi o Witcher'ın o güzel update'i? DLC'si. Benim aklımda çok kaldı efendim o. Kalmıştır daha doğrusu. Araba spawn oldu, mükemmel. Oha oha, tamam tamam. Tamam. Üst üste konuları konuşuyorum biliyorum ama böyle vurdurmanıza <laughs> gerek yoktu. Senenin son videosu lan, toparlamaya çalışıyoruz. Cyberpunk da umarım toparlayacaktır kendini. Bu şekilde güzel bir şekilde patchler gelmeye devam ediyor. 1.06 çıkmış herhalde. Optimizasyon konusunda bazı şeyler düzeltmeye devam ediliyor gördüğüm kadarıyla. O T-pose'lar falan saçma şeyler, glitchler, bug'lar geçirilmeye devam ediyor. Hala %100'e ulaşmış durumda değil gördüğüm kadarıyla. Birkaç FPS testi falan yaptım. Özellikle ben de diğer videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. RTX 2060'da Ray Tracing'i açınca FPS 10'lara falan düşürdü neredeyse ne yazık ki. O videoda söylemiştim herhalde, denememiştim. Şimdi tekrar denedim. Toparlama var. 40-50 arası bir FPS alıyorum. Ama hala bir düzelme denilemez yani buna. Ama Ray Tracing kapatınca tekrar FPS hak ettiği değere geri dönüyor. O sıkıntılar düzelecektir. Hani konuştuğumuz gibi bug'lar, girişler falan geçilecek şeylerdir. Onlar halledilir. Geçilemeyecek sıkıntılar istenildiği şekilde RPG sunulmaması falan, RPG unsurlarının sunulmaması hayal kırıklığına uğrattı bazı yerlerde. Bir de oyun bittikten sonra yan görevleri falan da bitirdiniz diyelim. Karakterlerle, hani yan karakterlerle işte Panam'la falan böyle hani bir aktivite falan gerçekleştiremiyorsun ya. Son görevi yapmıyorsun diyelim mesela. Hani arıyorsun, hadi GTA San Andreas'ta vardı ya klasik, GTA 4'te de falan da vardı da. Hani gel dışarı çıkalım, gel eğlenelim, gel bir mekana gidelim filan. Hani böyle biraz ufak ufak GTA unsurları kassalardı. Bu ilerleyen süreçte belki gelir. Çok mutlu eder insan hakikaten. Çünkü böyle büyük bir dünya var. Yanında bir de offline oynuyorsun şu an. Online kısmı da gelmedi. Umarım online kısmı da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Offline kısmında alıyorsun Panam'i, işte V'nin kız arkadaşını götürüyorsun. Bir mekana içmeye götürüyorsun. Takılmaya gidiyorsun filan. Hot Coffee'den filan bahsediyorum. <laughs> Yanlış anlaşılmasın, GTA San Andreas'çılar yapmayın. Böyle hani takılmalık bir şeyler olaydı gayet güzel olabilirdi efendim. Bu arada şey girelim mi first person'a? Ha bak onu hala güncellememiştir. Kamera geçişi yarım saat.
Heh, tamam. Ya bu arada benim de salaklığım varmış. C'ye basıyormuşum o sırada. C, V, Q bir oyundan oyuna girince hepsi birbirine giriyor. Bu arada gördüğünüz gibi sevgili... Bu benim boynum mu lan? İlginç. Johnny Silverhand'in arabasını aldık. Porsche'unu. Kaplamalar mükemmel şekilde yüklenmeye devam ediyordu. Ey maşallah. Johnny Silverhand'in arabasını aldık. Ben Batmobile falan da buldum. Easter egg'ler falan deli gibi yani. Benim var ya şu an YouTube önerilen sayfam kendi CewoHere veya normal kullandığım YouTube hesabıma girince bu dayıya vurmuşlar bir şekilde. Full Cyberpunk easter egg'leri, gizli silahlar, gizli görevler, gizli göndermeler falan her fuck'ı çıkıyor. Yerli, yabancı filan her yerden çıkıyor. Yani Cyberpunk'a dair bütün içerikleri izlediğim için her yerden şeye sahibim, bilgiye sahibim. Yapacağım ilerleyen süreçte ana kanalda, bu kanalda içerikleri gelmeye devam edecek. Bu kadar beklediğim bir oyunu yüzüstü bırakamam. Daha cümlenin geçmiş kısımlarını da vurgulamıştım. Çok uzatmayayım artık, yeter. Cyberpunk'a dair konuşacağım konular bunlar. Yine ana kanalda bahsederiz, üzerinden geçeriz. Taşıma sürecini filan bahsettik biliyorsunuz. Güzel bir şekilde bu kanalda bir düzen oturtmayı düşünüyorum. Ana kanalda Reddit videoları da gelecek artık yavaştan efendim. Bir düzenleme yapıyorum ona da. Taşıma sürecini hallettim sayılır artık. Şu an fark ettiyseniz bu arada benim gibi ilgileniyorsunuz bu teknik konulardan filan. Sesimin eko yapmadığını filan fark ediyorsunuzdur. Odadan dolayı filan. Bu oda gayet güzel bir akustiğe sahip. Sesi fazla ekoya şey yapmıyor. Sebebiyet vermiyor. Sesim fazla eko içerisinde gelmiyor. Ekolu gelmiyor diyelim daha doğrusu. Benim hoşuma gitti. Buradaki ses ortamı filan. Beklediğimden daha iyi çıktı. Ayarladık filan. Aha! Aha easter egg. Yanlışlıkla easter egg'e getirdim yala sizi. Bir dakika bakın, buraya bakınca ne anlıyorsunuz efendim? Allah Allah, burası nereye benziyor ya? Ne kadar ilginç. <laughs> Dur radyoyu bir kapatalım. Efendim Grove Street'e hoş geldiniz. Ya dilemeyin, arama artık, arama arama.
The coordinates of a vehicle that went dark near to where you are now.
Dile. Neyse. Güzel bir easter egg, evet. Yolumuza devam edelim.
Thanks, I'll try to find it instead.
Ana konularımıza dönelim. İçerikler gelmeye devam edecek. Reddit'te belki FC AT HIRSIZLARI için bile bir flare ayarlayabilirim. Ana flare'lerimiz dışında. Orayı aktif tutmak adına planlarım var aklımda. Şimdi vurgulamayayım. Elimde VR ve PlayStation fikirlerini yürütmeye dair içerikler var. VR'a bayağı bir yatırım yaptım hatta indirimlerdeyken falan. Bundan önceki indirimlerde efendim. Ekim indirimlerinde, sonbahar indirimlerinde yanlış hatırlamıyorsam. Yine mi lan sen? Allah'ım, bu adam ayaküstü bana görev yaptı. Ne? Alo?
You see them too, don't you? The curve in their beaks, it hides something, something insidious.
Evet. Yani?
You mean flamingos?
Flamingo mu?
So they are real. Flamingo. Flaming. Oh, it's oxygen.
<laughs> Salak.
There's no flame without oxygen.
Evet.
Listen, you...
Call me Clarice.
Merhaba Clarice.
Clarice, the flamingos are a problem.
Bunun istediği şey var değil mi?
But it's time to go home.
Portal göndermesi. Bu portal olan değildi yanlış hatırlamıyorsam.
I'm coming back.
Bu o değil.
Back down now.
As they stand screaming. No, impossible.
Adamlar her oyuna gönderme yapmış ya. Bir de oynarken Johnny Silverhand'in görevinde falan Matrix göndermesi falan vardı.
Leave it to me, I'll stop.
So, the slaughter.
Çok güzeldi işte kırmızı hap mı mavi hap mı falan göndermesi çok çok hoşuma gitmişti orası.
Very well, Judgment Day has come. Swift, severe, deeper.
Flamingoları yok et mi? Tabi tabi bana sorun. Tamam, sıkıntı yok. Ben şunları yok ederken şöyle yapayım. Oyundaki easter egg'lere dair efendim videosunu, hani easter egg'ler böyle şöyle değil de onlara dair kısa kısa videolar yapacağım. Güzel aklımda fikirler var. Bu arada dediğim gibi Reddit'e dair FC Atırslarında da güzel şeyler yapacağım. Heh, alo.
Well, Clarice, Flamingo stop screaming.
Clarice, Allah aşkına konuyu bölüp duruyorsun, yeter ya.
Perhaps I ought to return after all. I need support.
Tamam, yardımcı olurum tabi tabi, bana sor işleri.
Only one with chaos within can give birth to a dancing star.
Ne?
Clarice, shut down.
Hop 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 yavaş. Arayacak umarım. Alo.
Just re-established contact with the missing vehicle.
Rica ederim.
Splendid work, V. First class. I shall forward a share of your fee.
Ha, ayaküstü. Ha, güzel. Tamam. Rica ederim. Bu arada buradaki görev neymiş ya? Görev değil de şurada bir soru işareti var da. Ne?
A nasty scrap broke out at a construction site. Dude responsible is heavily ironed.
Tamam.
He'd be a great candidate for psycho study if you end this thing with him alive.
Bacım tamam tamam. Bu kapı açılıyor mu? Kilitli.
Sending you the details.
Merhaba. Aha. Ne bu? Konuşma arşivi. Jake, emirler. Güzel, oradan bir görev buldum. Onu daha sonra bakarım. Şimdi girişmek istemiyorum. Burada ne varmış? 3 dolar ya, bunu ne yapacağım ya? Mesaj tamam, o Regina'nın boş ver görevini. Daha Skippy falan bulmaya gideceğim efendim, onları da bulamadım. Hepsini biliyorum da dediğim gibi hani oynama fırsatı bulamadım son zamanlardan dolayı. Şu an çok özlemişim hakikaten, onu fark ettim şu ortamını falan. Allah'ım o şimdi oynayanları biliyorlardır. Şu Penem görevleri falan ne kadar güzeldi ya, hikayesi yani. Hemen aklınız pisliğe gitmesin lütfen, <laughs> rica ediyorum. Penem görevleri çok çok güzeldi ya.
My dad'll fuck you up!
Bu arada o görev şeye dair çıktı değil mi? Altımdaki arabaya dair çıkmadı. Bu neymiş? Ha yok, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Penem'in görevleri çok güzeldi. Öyle bir ortam yaşatmaları falan. Güzeldi. Çetede ortamları falan çok hoşuma gitti benim. Ana konuya geri dönelim artık, toparlayıp bitireceğim, kusura bakmayın çok uzattım biliyorum. Bilgisayarda aslında yer de yok hakikaten. HD'de falan yer kalmadı. Full video stoklayıp atamadım ki bu taşıma sürecinden dolayı. Onları da halledeceğiz. 2020'nin son videosu bu şekildeydi. Her şeyi toparlamaya çalışacağım. Yeni seriler olacak. Özellikle bu kanal temasında çok güzel içerikler düşünüyorum efendim. Indie yapımcılara da destek vermek amacıyla da kendi kanalımızda zaten yapıyorduk. Burada da düşünüyorum. Reddit'e dair burada da belki paslaşma olayı olabilir. Ana kanalımız zaten kendi kafasında yapmaya devam edecek. İçerikler gelmeye devam edecek. Yani beni biliyorsunuz, tarzımı, kafamdaki şeyleri çoğunuz artık biliyorsunuzdur yeni takip etmiyorsanız. Yeni takip eden arkadaşlar kanalımıza kalıcı olacaklarsa yavaş yavaş öğrenirler diye düşünüyorum.
Ben kendi kafamda böyle abone izlenme kaygısı olmadan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Değişik oyunları sizlere sunmaya çalışıyorum. Bunlar gelmeye devam edecek. Gündemdeki oyunlar da gelmeye devam edecek. Çünkü kanalın ya bir nevi yeni kitlelere ulaşmak için yeni oyunlara da girişmek gerekiyor efendim, bildiğiniz gibi. Ama sevmediğim oyuna kesinlikle girişmem sırf izlenmesi olsun filan diye. Watch Dogs Legion örneğinden verebiliriz mesela bunu. Bu Cyberpunk'ın çok beklediğim bir oyun olduğunu zaten her yerde vurgulamışımdır, biliyorsunuzdur. VR konsol kısmında içerikler gelmeye devam edecek. Yatırımların devam ediyor, kafamdaki içerikler filan. Bir şey yapamıyorsam veya daha önce sözünü verdiğim şeyleri tutamıyorsam bilin ki yani bir sürece ihtiyacım vardır veya kafamdaki planlar değişmiştir. Bahsetmeye devam edeceğim. 2020'nin son videosu bu şekildeydi. Belki bahsetmek istediğim çok şey vardır, toparlayamamışımdır. Belki bazı konuları yersiz uzatmışımdır, kusura bakmayın. Dediğim gibi bahsetmek istediğim çok şey vardı çünkü çok uzun bir süreç oldu benim açımdan aslında. Daha önce izlediğiniz videolarda stok olduğu için. Onu düşünürseniz hani bayağı bir uzun süreç geçti aradan. Hem Cyberpunk'ta hem konuşma adına. Artık fazla eveleyip gevelemeyelim. Umarım önümüzdeki yıl hepimiz açısından güzel şekilde geçer. En azından güzel geçirmeye çalışalım. En küçük anlardan mutlu olmaya çalışalım efendim. Sevdiklerimizle birlikte. Çünkü geri alamıyoruz zamanı, gördüğünüz gibi. 2020 bunun en büyük örneğiydi herhalde. 2021 yıl hepimize huzur mutluluk getirir inşallah. Getirmezse de mutlu olmayı bilin lan. Ufak şeylerle mutlu olun, ne bileyim. <laughs> Bu videoyu izlerken mutlu oluyorsanız ne mutlu hepimize. Mutlu edebiliyorsak da ne mutlu bana. Şimdilik köşeye çekeyim. Hop şöyle inelim bir. Bu arada ben size şunları gösterdim ya. Daha birkaç tane bulmam gereken araç falan var. Death Stranding göndermeleri falan da gördüm efendim, duydum. Onları da halledeceğim. Bu arada şu Batmobile falan var ya, manyak gidiyor. Onları daha sonraki içeriklerde hatırlatın, birlikte yapalım. Güzel bug'lar, glitch'ler falan bulalım. Aha ne oldu lan? Onları da birlikte inceleriz. Şimdilik benden bu kadar diyeceğim. Ben bu hiç çatışmaya girmedim hemen. Durun bakayım. Seninle birlikte bir çatışmaya girelim. Dul bırakan yeğenim. Sen biliyorsun ne yapacağını. Selamun aleyküm. Yüksek tehlike mi burası? Burası çok yüksek tehlike mi? Ay tüküreyim böyle işe. Yanlış yere girdik. Yanlış yere girdik. Ay tüküreyim. Mierda. Arkadaşlar bir rica etsem ölür müsünüz? Fıçama vergeler. He pinçe cabron. Mierda. Al sana mierda. Ölmüyor bunlar mierda. <laughs> Tüküreyim böyle işe. Ölsene lan. Allah'ınız yok mu lan? Arkadaşım ölür müsünüz? Ha dur dur. Bir tane bomba. Hop hop. Köpek öyle gelinir mi? Aa, kurşunu biteceği zaman tüküreyim dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Abi gerizekalı yapay zeka. İşte yapay zekanın gerizekalılıkları bazen yardımcı olabiliyor böyle. Birader. Şunu yan masadan gönderdiler. Çocuklara, yengeye çok selam. Evet. Selamımı aldı herhalde. Fazla atar yapmayacaktım orada, vuracaktım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Daha güzel çatışmalarla birlikte. Şimdilik benden bu kadar. Atman sizinle olsun.